Suriye'de Esad rejiminin çöküşüyle 61 yıllık Baas diktatörlüğünün zulmüne dair birçok ayrıntı ortaya çıkıyor. O büyük zulme uğrayanlar arasında Türk vatandaşları da var. 21 yıl önce kaçakçılık yaptığı için Esad rejiminin polisleri tarafından yakalanan Türk vatandaşı Mehmet Ertürk, rejim hapishanelerinde tutsak kaldı. Ertürk, rejimin çökmesinin ardından neredeyse çeyrek asır sonra özgürlüğüne kavuştu. Türkiye'ye geri dönen Mehmet Ertürk, Gaziantep'in Karkamış ilçesinde bulunan ailesi tarafından coşku ve sevinçle karşılandı. Uzun süredir ailesinin özlemiyle yaşayan Ertürk'ün serbest bırakılması sonrası Karkamış'taki karşılamada duygusal anlar yaşandı. Ailesi yıllar sonra Mehmet Ertürk'e kavuşmanın mutluluğunu dile getirirken bu süreçte kendilerine destek olan herkese teşekkür etti.
Duyguların, düşüncelerin nelerdir Mehmet amca?
Abi %99'u yani ölü diye yani. 21 senede beri cezaevinde yattık. Yani dün gördüğümüzü Allah kimsenin başına vermesin.
Şu anda şimdi Türkiye'desin.
Ha, evdeyim yani, şu anda evdeyim.
evindesin. Ha, Türkiye'ye yetiştin çok.
Abi ben 21 senede beri cezaevinde yatıyorum. Hükmüm bitti. 9 senede beri Erdoğan için yani beni bırakmadılar. Yok sen Erdoğancısın. Ben tam Erdoğan'ı severim. Ben kendi başbakanı seviyorum da ben kendi başbakanımı sevmiyorum. Ha. Yok ne zaman Erdoğan gelir yerinize gelirse o zaman çıkarsınız. Ben yok, ben Erdoğan için de ölüme de kendimi veririm yani ölüme. Terk ederim.
Peki orada şöyle bir şey söyleyeyim. Bir elimiz gözümüz bağlanılıyor, imza attırılıyor deniliyor. Öyle bir şey oldu mu?
Doğru, He, o çok. Çok.
Neye imza attığını bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
İbrahim Bey sor istersen.
Tek söyle işkence Allah kimse ben gördüm. Düşmanlarım görmesin.
Amin.
Düşmanlarım görmesin yani.
Amin.
Yemekler bir gün bulgur, bir gün pirinç. Bulgur geldiğinde soğuk su katarlar. Affedersin o nimettir. Yani köpeğin önüne asarlar, köpek yemez. Köpek yemezler. O şu kadar. Patata akşamı verirlerdi o şu kadar. Patata. İyi. Yiyin lan kelp. Yani kelp yani eşek. Eşekler. He, yiyin.
Bir gün kurtulacağını düşündün mü? Ümit ettin mi?
Yok. Ben yani ölümü iş yaptım yani. Ben dedim yok kesinlikle ben Türkiye'nin yüzünü göremem, Türk toprağına yetişemem yani.
Peki dün cezaevinin kapılarını kırdıklarında ne zannettiniz siz?
Önce avratları çıkarttılar.
Evet.
Avratların sesi geldi. Bize Allah Allah ne oldu? Avratları çıkarttılar. Çekiçle geldiler kapıları. Kapıları açtı. Ben vallahi şimdi bizi daracaklar. Ha. Çıkın çıkın, ben en son. En son çıktım. Ceyş Hur geldi. De hacı hacı ıtla bara. Ben nasıl ıtla bara? Ben de uçak muşak geldi. Yok Esad kaçtı gitti. Esad kaçtı çıkın. En sonunda ben oğlu uçak gelir. Oraya gittik dışarı çıktı gitti. Oo. Sabah namazı silahlar başlandı. Akşama kadar. Milyonlarca mermi.
Bir arkadaş sağ olsun yani Türkmen bizi tuttu diye aman gelin eve gelin. Türksünüz, valla bir kişi sizi yakalar eve götürürler. Şey isterler size.
Haraç.
Haraç, Para da yok diye tak sizi bu savaşta öldürürler.
Fidye isterler.
Yani sabrınız yani cenazenizi de bulmazlar.
Evet.
Yani sağ olsun bize yani sabırlı çıktılar yani.
Olduğunuz bölgeden sizi Karkamış kapısına kim getirdi?
Arkadaş şey muhalifler getirdiler.
Yol ver, yol emri.
Gaziantep'in valisinin emriyle. Gaziantep'in.